Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğumuz İyzico Genel Müdür Yardımcısı Şebnem Dağ Güven. Şebnem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şebnem Hanım'la birlikte bugün e-ticaret sektörünü konuşacağız Türkiye'de. E, çok önemli bir rapor açıkladılar. Her yıl olduğu gibi raporun detaylarına bakacağız. E, tüketici harcamalarında değişim nasıl olmuş, dinamikler neler, e-ticarette en çok tercih edilen ödeme yöntemleri neler, mobil alışverişin e-ticaret işindeki payı ne ve elbette KOBİ'lerin e-ticarette konumu nasıl değişiyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Bir diğer konu başımızda, başlığımızda İyzico'nun önümüzdeki dönem hedefleri olacak. Şebnem Hanım, e, rapora geleceğim ama isterseniz yılın ilk beş ayı İyzico açısından nasıl geçti kısa bir değerlendirmenizi alayım. Sonra diğer konulara geliriz.
Ee, yılın ilk beş ayı aslında yine e-ticarette büyümeyle geçti. Rakamlara baktığımızda yaklaşık yüzde altmış birlik bir hacim artışı var pazarda. İlk birkaç ay tabii her zaman e, biraz daha yavaş geçiyor. Yani Kasım Aralık çok harcadığımız için ilk aylarda biraz daha temkinli davranıyoruz.
Frene basıyoruz. Temkinli gidiyoruz. Evet.
E, ama büyüme trendi devam ediyor. Bunun da yılın geri kalanında da biz devam etmesini bekliyoruz. İyzico'da da paralel bir gelişme oldu açık söylemek gerekirse. Yine bir büyüme trendiyle e, başladık yıla. Ee, tabii şöyle bir farklı faktör de işin içine girdi. Paynet'in de gelmesiyle beraber e, ilk beş ayda farklı e, e, segmentlere ve e, müşterilere gittiğimiz bir dönem bizim için açılmış oldu.
Evet. Hı hı. Peki şimdi e, sizin hep söylediğiniz bir misyonunuz var. Ödemede demokratikleştirmek gibi. Dolayısıyla bu söylem çatısı altında aslında neler yapılıyor? Biraz orayı açarsanız çok sevineceğim. Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Fintech sektöründe ne gibi kırılma noktaları yarattınız bu söylemle?
Şimdi iki bin on üç senesinde dediğiniz gibi İyzico e, finansal hizmetlere erişimi kolaylaştırmak, finansal hizmetleri demokratikleştirmek misyonuyla başladı yola. Ve e, bunun ilk aşaması aslında ödemeler dünyasıydı ve ilk bu on senede sanal, özellikle sanal dünyada sanal P O S ürünüyle beraber ödemelerin demokratikleştirilmesine odaklandık. Bundan sonraki dönemde ise aslında bu misyon çerçevesinde biz biraz daha bütünleşik ticaret yönetimi dediğimiz bir alana doğru gidiyoruz. Sadece öde-, sanal ödemeler değil, internet üzerinden yapılan alışverişlerdeki ödemeler değil, fiziki ödemeler, farklı bir şirketin, bir işletmenin kendi işini büyütmesi için gerek ödemelerden operasyona, nakit akışı yönetiminden pazarlamaya kadar ihtiyacı olan bütün hizmetleri onlara sunmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda da ihtiyaçlara göre açıkçası hareket ediyoruz. Sanal postla başladık. Finansal yönetim biliyorsunuz KOBİ'lerimiz için çok kritik bir nokta. Onlar için bu ihtiyaçlarını karşılayacak kolay post ürünümüzü çıkardık. Daha uygun bir şekilde finansallarını yönetebilmelerini sağlayan business kartımızı çıkarttık. Aynı zamanda pazardaki yerlerini veya kendi performanslarını kategorideki performansa göre karşılaştırmalarını sağlayan kazanç merkezi gibi raporlama uygulamaları ve pazarlama hizmetlerimiz var. Onları destekleyen, sitelerine müşteri çekmelerini sağlayan. Dolayısıyla bu yolda aslında ilerliyor olacağız. Biraz daha bütünsel bakmaya başladık. KOBİ'lerin yol arkadaşı olacağız. Bireysel tarafta tüketiciye geldiğimizde ise burada İyzico ile öde ve korumalı alışveriş hizmetlerimizde onların yanında olmaya çalışıyoruz. E, tüketiciler hala e, yaptığımız araştırmalarda aslında güvenlik arıyorlar. E, ve bu güvenlik iki türlü güvenlik. Bir, bilgilerinin güvenli olması. E, benim işte kart bilgilerim çalınacak mı vesaire. Bir de asıl siparişin güvenliği var. Yani ben bilmediğim bir siteden e, bir ürün sipariş ediyorum. Bunun <laughs> karşılığında bana ne gelecek güvenliğini sağlamak. Geldiğimiz noktada artık İyzico markasını gördükleri sitelerden güvenle alışveriş edebilir noktaya geldi tüketiciler. Ama biz bu deneyimin daha da pürüzsüz, daha da hatta görünmez olmasını istiyoruz onlar için ki biraz daha bu dijital cüzdanlar hayatımıza daha çok yer etmeye başlasın, o güvenliği erişebilsinler. Bizim yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Biraz daha iki koldan finansal erişimi, finansal hizmetlere erişimi demokratikleştirme yolunda ilerlemeye çalışıyoruz.
Peki şimdi e, açılışta bahsettiniz, e, Paynet satın almasıyla aslında geçtiğimiz yıl satın aldınız, e, imzalar atılmıştı ama onay süreci bu yıla sarktı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. seksen yedi milyon dolarlık yatırım sektörde de önemli bir e, moral motivasyon yapmıştı geçen yıl. Dolayısıyla bünyeye katıldıktan sonra biraz değindiniz ama orayı biraz açmak istiyorum. Ne gibi değişimler oldu ve olacak sizin tarafta ve önümüzdeki dönem farklı satın almalarda olabilir mi?
Ee, dediğiniz gibi Paynet aslında bizim için e, geçen senenin sonunda büyük e, yaptığımız işlerden bir tanesi, attığımız adımlardan. Şubat ayında aslında Rekabet Kurulu ve Merkez Bankası onayları geldi ve hı hı. E, satış tamamlandı. Bunun sonrasında biz tabii ki e, iki şirketin e, beraber çalışmasını nasıl sağlayabiliriz, birleşmeyi nasıl sağlayabiliriz, buna odaklandık. E, biz tabii ki İyzico olarak daha e-ticaret tarafındayız. E, onlar ise e, değer zinciri içindeki tahsilatların, ödemelerin alınmasına odaklanmışlardı. Şimdi bu beraber çalışma şeklinde bu ekosistemi biz nasıl daha genişletebiliriz, nasıl daha iyi bir değer yaratabiliriz müşterilere, onların peşinde koşuyoruz.
E, bu da bir süreç tabii ki. Sistemsel birleşmeler olması gerekiyor, bir sürü teknik tarafları var ama bütün amacımız aslında müşteriye sunduğumuz değeri maksimize etmek. E, önümüzdeki dönemde de ekosistemin de büyümesini e, sağlayabilmek. E, başka şeylere bakıyor muyuz? Evet, bakıyoruz. Stratejimiz doğrultusunda hem Türkiye'de hem yurt dışında bayağı farklı fırsatları değerlendiriyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde de değişik e, fırsatlar çıkabilir diye düşünüyorum.
Peki biz de merakla e, bekliyoruz yeni fırsatları e, diyelim. Şimdi rapora gelelim. E, sizin her yıl hazırladığınız bir e-ticaret raporu var. iki bin yirmi dört yılını değerlendirdiniz e, bu raporda e-ticarette. Yönetmenimiz İlhan'dan da rica edelim bir numaralı grafiği versin. Grafikler üzerinden konuşalım. E, yani burada e-ticaret sektörünün genel büyüme dinamikleri nasıl değişti, nasıl şekillendi? Grafiklerle anlatırsanız çok sevinirim.
Ee, şimdi iki bin yirmi dört senesinde de ETİD ve e, Dogma Alaris'le beraber hazırladığımız e-ticaret e, ekosistem raporunu yayınladık dediğiniz gibi.
Hı hı.
Burada aslında büyümenin e-ticarette devam ettiğini görüyoruz. Yaklaşık yüzde altmış ikilik bir büyümeyle üç trilyonluk bir hacme ulaşmış durumda Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı verilere göre.
Hı hı.
E, işlem adedi bakımından ise e, beş nokta dokuzda milyar işlemde aslında sabit kalmış durumda. Sepette de e, yaklaşık e, altmış bir nokta yedilik bir artış gerçekleştiğini görüyoruz yüzdesel olarak.
Hı hı.
Bu Bu büyümenin aslında e, devam ettiğini e-ticarette e, gösteriyor.
İki numaralı grafiği rica edelim yönetmenimizden.
E, sepetlerde beş yüz liralar seviyesine artık gelmiş durumda. E, gayri safi yurt içi hasıladan aldığı paya baktığımızda ise e, bunun e, yüzde altı buçuk seviyelerinde olduğunu görüyoruz iki bin yirmi dört senesinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve e, buradaki e, diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda ise ki Amerika'da yüzde on bir civarında bu oran.
Hı hı.
Çin biliyorsunuz buranın en e, önemli oyuncular, e-ticarette en önemli pazarlardan bir tanesi.
Hı hı.
yüzde on altılar seviyesinde. Burada hala Türkiye'nin gerçekten bir büyüme potansiyeli olduğunu da bize gösterir durumda bu veriler.
Burada Şebnem Hanım yüzde altı buçuğun kaça gelmesi e, beklenir ve e, önümüzdeki dönemde potansiyel anlamında Türkiye'nin?
Yani tabii Çin biraz iddialı bir e, e, pazar ama bunun bir çift haneli rakamlara gelmesi, yani yüzde onlar, dokuz on seviyelerine gelmesi beklenebilir.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü Türkiye'ye baktığınızda bunu tetikleyecek birçok unsur var. Hem genç bir nüfus var, hem e, internet kullanımı çok yaygın.
Kesinlikle. Çok yaygın.
yüzde seksen dokuz bir internet kullanımı var ki bunların da yüzde elli ikisi aslında e-ticaret alışverişi yapar durumdalar.
Hı hı.
Yani internetten alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Bu da bizim aslında e-ticaretin gündelik hayatımıza girmiş olduğunu gösteriyor. Hatta mobil kullanımı da ne kadar yaygın biliyorsunuz Türkiye'de.
Evet.
iki bin yirmi beş senesinde bu alışverişlerin yüzde ellisinde mobil cihazlar üzerinden yapılması bekleniyor. Dolayısıyla bu dinamik giderek o mobile kaydıkça bizim gündelik hayatımıza daha da yerleştir bir hale gelecek.
Hı hı.
Tabii son konu İyzico gibi platformların sunduğu güvenli ödeme çözümlerinin, dijital ödeme çözümlerinin daha yaygınlaşması ve tüketiciler nezdinde daha kullanılır hale gelmesi.
Yaygınlaşması daha da artıyor. Hı hı.
Bunun da hem regülatörler tarafından destekleniyor hem bizler hem de tabii getirdiği kolaylıklar ve e, pratikliği de e, yaygınlaştıkça, bilindikçe bunun artacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, rakamlar oluşabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
E, önümüzdeki dönemde bunları e, görürüz diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki biraz daha raporun detaylarına gir, girersek geçen yıla kıyasla tüketici harcamaları nasıl bir değişim gözlemlediniz? Biraz bahseder misiniz?
Tabii e, raporun aslında baktığımızda genelinde bu e, büyüme oranlarından bahsettim.
Hı hı.
Kampanyaların ve özel günlerin aslında biraz daha domine ettiği, baskın olduğu bir sene yaşadık.
Hı hı.
E, biliyorsunuz eskiden bir efsane cuma vardı. Şimdi bu Kasım ayına yayılan bir işte siber pazartesi vesaire gibi günler var.
Evet.
Kasım ayı bütün kampanyalarla geliyor.
Hı hı.
Kasım ayının en baskın ay olduğunu görüyoruz. Burada yapılan alışverişlerin bir nokta, hacmin bir nokta dört oranında daha fazla olduğunu görüyoruz diğer dönemlere göre.
Hı hı. Hı hı.
Ve sepetlerin de özellikle siber pazartesi dediğimiz dönemde yaklaşık bin beş yüz liraya ulaştığını gördük. Ve sepet ve harcamalar da yüzde altmış yetmiş oranında artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle tüketicinin biraz daha e, bilinçli davrandığını, biraz daha bu kampanyaları ve özel günleri takip ettiği bir döneme girmiş durumdayız. iki bin yirmi dört biraz daha o şekilde gelişti.
Hı hı.
E, aylar bazında baktığımızda aslında yine aylar bazında da çok e, benzer büyüme oranları gördük. Okul öncesi burada çok belirgin bir şekilde kendini gösteriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama yine aynı dediğim gibi hem ihtiyaç bazında tüketici kendi harcamalarını e, kümelendirmiş durumda. E, bir de kampanyalardan ve fırsatlardan çok iyi faydalandığı dönemler var. E, sepette lider dediğim gibi sepet büyüklüklerinde daha çok Kasım ayı e, bin yüz, e, or, aylık ortalamada bin yüz liralara geldi.
Hı hı. Hı hı.
Kategoriler bazına baktığımızda ise gıda dışında aslında ki kategorilere çok da sıralamada bir değişim yok ama hacimden aldıkları paylar değişiyor.
Hı hı.
E, moda yine yüzde yirmi altı buçuk seviyelerinde bir pay alıyor fakat e, hacimde üç nokta dokuz puan artış gösterirken aslında e, işlem adedi bazında biraz daralma olduğunu görüyoruz. Bu da dediğim gibi aslında tüketicilerin o kampanya e, fırsat peşinde koştuğu dönemleri gösteriyor.
Hı hı.
E, elektronikte bir tabii ki e, sepet büyüklüğünden dolayı bir e, düşüş var. E, diğer e, kategori ise kozmetik. Kozmetik nispeten daha sabit kalıyor. E, en çok artış yaşayan kategorilere baktığımızda da aslında yiyecek, içecek ve kültürel sanat etkinliklerini görüyoruz. Biraz daha Kültüre, sanata <laughs> eğildiğimiz bir dönem oldu diyebiliriz. Harcama günlerine baktığımızda ise aslında çok da pek bir fark görmüyoruz. Genelde sabahın erken saatleri olmadığı sürece tüketiciler alışverişlerini yapıyorlar. Ama hala hafta içi e-ticaret alışverişleri daha yoğun. Hafta sonuna geldiğimizde biraz daha herhalde dışarıda vakit geçirildiği için de bu e, alışveriş yapmadığımız bir dönem oluyor diyebilirim.
Hı hı. Peki Şebnem Hanım, şimdi e, tercih edilen ödeme yöntemlerine geldiğimizde hangileri öne çıkıyor? Ne bileyim, kredi kartı limitleri ve faiz oranları e-ticaret ödemelerinde nasıl bir yönelim yarattı baktığımızda?
Şimdi e-ticaretteki ödemelere baktığımızda aslında kredi, kredi kartları yine çok hakim durumda. E, işlem hacminin yaklaşık yüzde altmış beş nokta ikisi hala kredi kartlarından oluşuyor. Burada değişen bir takım ödeme araçları var. Bunlardan biri banka kartları.
Hı hı.
Banka kartlarının payının aslında beş puanlık bir azalışla hacimden aldığı payın yüzde on nokta iki seviyelerine, dört puanlık bir azalışla yüzde on nokta iki seviyelerine gerilediğini görüyoruz. İşlem adetlerinde de yine beş puanlık bir düşüş var aldıkları paydan.
Hı hı. Hı hı.
Burada büyüyen e, pay kazanan e, alan ise aslında biraz daha e, bizim tarafımızda tabii İyzico ile Öde dijital cüzdan oluyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz senelerde yüzde on beşlik bir paya sahipken bu geldiğimiz noktada yüzde yirmi bir buçukluk paya doğru ilerlemiş durumda işlemden aldığı, işlem hacminden aldığı paylarda. Bu da biraz daha artık bu dijital cüzdanların daha tüketiciler tarafından kabul gördüğünü, işlemlerde bir alışkanlık haline gelmeye başladığını aslında bize gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem güvenlik ve kolaylık açısından hem de hem de ödeme çeşitliliği açısından.
Hı hı.
Diğer taraftan sepet büyüklüğünde de aslında yine İyzico ile Öde'deki ortalama sepet büyüklüğü en yüksek iki bin altı yüz liralar seviyesine gelmiş durumda.
Hı hı.
Prepaid kartlarda ise biraz daha sabit bir durum var. Zaten payları yüzde birin altında çok ufaktı.
Hı hı.
Ödeme tiplerine baktığımızda ise ağırlıklı tek çekim ödemeleri yine görüyoruz biz piyasada.
Hı hı.
Burada tabii ki tutar çok önemli. Yani daha düşük iki bin beş yüz liranın altına geldiğimizde aslında işlemlerin yüzde doksan yedisinin tek çekim olarak gerçekleştiğini görüyoruz. İşte on bin seviyeler, on bin lira seviyelerine geldiğinizde burada yüzde kırklara falan geliyor tek çekim.
Hı hı.
Ama yirmi bin liranın üstünde tabii ki daha yüzde yirmilere inen bir tek çekim oranı var. Taksitlerde ise pay iki bin yirmi üçte yüzde yirmi beş buçuk seviyelerindeyken taksitlerin payı, iki bin yirmi dörtte aslında bu biraz daha yüzde yirmi bir seviyelerine inmiş durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tabii ki tüketici tercihleriyle e, net bir şekilde birebir korele değil. Biraz daha taksitlere getirilen kısıtlamalar, özellikle üye iş yerlerinin bu taksit fırsatlarını artık sunmuyor olması e, tüketicilere bu daralmayı getiriyor.
Kısıtlamalar, evet. Evet.
Ama yine de e, baktığımızda sıfır üç taksit arasında bir kümelenme var. Özellikle moda, mobilya gibi sektörlerde.
Evet.
E, eğitime kaydığımızda tabii daha büyük harcamaların olduğu, tutarların daha büyük olduğu yerlerde taksit sayısı artıyor diyebiliriz.
Taksit sayısı artıyor.
Ama biraz daha tüketicilerin daha bilinçli davrandığı, harcamalarını yönetmeye çalıştığı bir temkinli olduğu bir dönem gibi görünüyor.
Hı hı. Peki Şebnem Hanım, biraz KOBİ tarafına gelecek olursak e-ticaretteki konumları nasıl değişmiş küçük ve orta işletmelerin? Tabii büyük ölçekli e-ticaret işletmelerin işlem hacmi ve ortalama sepet büyüklüğü açısından performansını da değerlendirirseniz çok sevinirim.
Şimdi e, pazarda tabii sayısal olarak baktığımızda, satıcıların sayısına baktığımızda yaklaşık yüzde doksan yedisi mikro ve küçük ölçekli işletmelerden oluşuyor.
Hı hı.
Ancak hacmin yüzde on ikisini oluşturuyorlar. Büyük ölçekli işletmeler yüzde sıfır nokta altı adet payı ama hacim payı tabii yüzde seksen iki <laughs> seviyelerinde.
Hı hı.
Bu hala bizim bu dijitalleşmeyi, KOBİ'lerin dijitalleşmesi, bu hizmetlere erişiminin yaygınlaştırılması alanında gidecek yolumuzun olduğunun bir göstergesi.
Hı hı.
Buradaki en önemli kriterlerden bir tanesi tabii bir, dediğim gibi bu teknik çözümlere ulaşabilmek, ödeme olsun, web sitesi olsun.
Hı hı.
Ama aynı zamanda pazarlama hizmetlerine ulaşabilmek. Çünkü büyük, özellikle büyük sitelerin, büyük işletmelerin sunduğu kampanyalar, fırsatlar ve pazarlama yetkinlikleriyle KOBİ'lerin yarışmakta zorluk çektiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız araştırmada bir diğer konu da aslında lojistik olarak ortaya çıktı. Hala lojistik alanında KOBİ'lerin desteğe ihtiyacı var gibi görünüyor.
Hı hı.
Sepetlere de bu yansıyor. Yani KOBİ'lere baktığımızda beş yüz liralık sepetler görürken büyük işletmelerde tabii ki bunun bin liranın üstüne çıktığını görüyoruz.
Hı hı. Peki KOBİ'leri konuşurken hazır sizin şirket olarak KOBİ'lere olan ilginizi biliyoruz, desteğinizi de biliyoruz. Özellikle onların dijitalleşmesi yolunda önemli hizmetler veriyorsunuz siz ve sizin gibi şirketler. O alanda neler yapıyor İyzico, kısaca bir anlatırsanız sevinirim KOBİ demişken.
Ee, KOBİ'lerde dediğim gibi biz, biz KOBİ'lerin yol arkadaşı olma hedefiyle artık yola çıkıyoruz. Ee, sadece ödeme değil, onların bütün işlerini yönetmekteki e, e, yönetmeye yönelik ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bizim gördüğümüz iki tane, üç tane aslında kritik konu var. Birincisi e, finansal hizmetlere erişim dediğimiz gibi. Burada e, yaptığımız işbirlikleriyle onların hem finansmana erişimini hem diğer finansal hizmetlere erişimini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Belirli kapıları açmaya çalışıyoruz veya bunların açılmasını kolaylaştırmaya çalışıyoruz onlar için.
İkincisi ise aslında site, sitelerine müşteri çekmekte zorlaş, zorluk çekiyorlar. Ve biz e, İyzico Pazarlama Hizmetleri diye bir hizmet e, başlattık. Burada da e, hem KOBİ'lerimizin web sitelerini, pazarlama uygulamalarını değerlendiriyoruz. Onları nasıl iyileştirebilirler, onlara e, onlara e, destek oluyoruz. Ama aynı zamanda İyzico ile Öde çözümüyle beraber aslında İyzico üzerinden de kampanya çıkmalarını sağlayabiliyoruz. Müşterilere ulaşmalarını sağlayabiliyoruz ki e, işlerini büyütebilsinler. Önümüzdeki dönemde e, fiziksel dünyada da onların yanında olacağız. E, fiziksel ödemeleri de artık aracı etmeye başladım, başlayacağız. E, üçüncü konu da e-ihracat. E-ihracat biliyorsunuz çok e, üstünde durulan bir konu.
Kesinlikle.
E, iki bin yirmi beşte sekiz milyar dolar olmasını hedefliyor Ticaret Bakanlığı'nın beklentileri o yönde. E, bu alanda biz tabii ödeme alanında destek oluyoruz. Yani farklı ülkelerden alabilecek, ülkelerde kabul gören ödeme çözümlerini sunarak.
Hı hı.
Ama biraz önce dediğim gibi buradaki yine en önemli konulardan <laughs> birisi lojistik.
Kesinlikle.
Lojistik konusunun çözülmesi KOBİ'ler için çok kritik, özellikle e-ihracat tarafında da.
Kesinlikle. Şimdi yönetmenim uyardı. Son iki buçuk dakika. Bu iki buçuk dakikada da aslında iki bin yirmi beş yılında hem ödemeler tarafını hem e-ticaret sektöründen beklentileriniz ne, onu almak isterim. Tabii sektörün gündeminde neler olacak? Ee, bu gündemde İyzico e, neler hedefliyor? Son iki buçuk dakikada bunları almak isterim.
iki bin yirmi beş ve sonrası diyeyim ben. Baktığımızda aslında biz yine yüzde kırk elli bandında bir büyüme bekliyoruz e-ticaret tarafında. Dolayısıyla o büyüme devam edecek.
Hı hı. Hı hı.
E-ihracattan da bahsettim. Burada da bir büyüme gelmesi bekleniyor. Ama burada belirli şeyler, trendler tabii şekillendiriyor.
Hı hı.
Alternatif ödeme yöntemlerinin giderek daha artmasını bekliyoruz. Bu sene dediğim gibi bir ivmelenme yaşadı.
Evet.
Artık e, özellikle mobilinde, mobil cihazlar üzerinden de alışverişe başladığımız, sosyal ticaret denen bu sosyal medya e, siteleri üzerinden alışverişlerin de artmasıyla beraber e, dijital cüzdan kullanımının daha yaygın bir hale gelmesini bekliyoruz. Yapay zeka tabii hep gündemde olan bir konu. <laughs> Ama yapay zekanın değişik aşamaları tabii artık hayatımıza girecek.
Kesinlikle.
Hani şu an biraz daha verimlilik üzerine konuşuyoruz. Ama biraz daha kişiselleştirilmiş tekliflerin görüldüğü, daha fiziksel dünyada yaşadığımız deneyimlerin sanal dünyaya taşındığı örnekler görüyor olacağız. Ee, yapay zeka.
Özellikle ajentik yapay zeka, yapay zeka ajanı diyebileceğimiz e, programımızda da gündeme taşıdık.
Evet, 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 temsilciler,
Bunlar gerçekten e, sizin alanı, e, müşterileri, hani müşteri kişiselleştirilmiş tekliflerle oyunu bayağı değiştirecek gözüküyor.
evet. Yani böyle perdenin arkasında e, görmediğimiz yapay zeka destekli sanal temsilcilerimiz olacak. Bunlar çağrı merkezi temsilcisi de olabilir, satış temsilcisi de olabilir. Biraz daha sizin hayatınızı kolaylaştıracak temsilciler olacak.
Evet.
Bizim de bu yakında bu konuda bir lansmanımız olacak.
İnşallah onu da konuşuruz ileriki programlarda.
Biz de merakla bekliyoruz. Peki Şebnem Hanım, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aslında e-ticaretin, Türkiye e-ticaretinin e, güzel bir fotoğrafını çek, çektiniz her yıl olduğu gibi izleyicilerimizle paylaştınız. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İyzico Genel Müdür Yardımcısı Şebnem Dağ Güvendi. Şebnem Hanım'la birlikte Türkiye'nin e-ticaretinin büyüme dinamiklerini konuştuk. Gerek tüketiciler tarafında, gerek satıcılar tarafında, gerek ödemeler tarafında e-ticaret nereye gidiyor? Gayri safi milli hasıla içindeki payı nerede? Diğer ülkelerle e, durum ne? Önümüzdeki dönem e, Şebnem Hanım'ın beklentisi çift haneli rakamlara gelmesi yönünde. Tabii hepimizin beklentisi bu yönde. E, bütün bu konuları masaya yatırdık. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.